Ensar hakkında insanların bilmediği ne var? Birçoğu İslam için olağanüstü şeyler yapan sıradan insanlardı. Cabir İbn Atik gibi. Size nedenini anlatayım. Cabir, Peygamber Efendimiz ve muhacirler Medine'ye geldiğinde onları ağırlayan Ensar'a, yani Medine'nin yardımcılarına mensuptu. Toplum içinde yaşadı, toprağa işledi. Erken İslam tarihinin önemli anlarında öne çıktı. Genç Müslüman toplumunun savunmasında yer aldı. Peygamber Efendimiz'i elleriyle destekledi. Peygamber Efendimiz'i kalbiyle destekledi. Bazen savaşta, çoğu zaman hizmette. Her zaman imanla. Birçok sahabe gibi Cabir Peygamber Efendimizin sözlerini sakladı, eylemlerini hafızasında tuttu, hadisler rivayet etti, dersler paylaştı, nesiller arası bir köprü oldu. Onun rivayetleri ve örnekliği sayesinde Müslümanlar namazı öğrendiler, ahlakı öğrendiler, İslam'ın günlük pratiğini öğrendiler. Peygamber Efendimizin vefatından sonra bile Cabir öğretmeye devam etti, rehberlik etmeye devam etti. Samimiyete vurgu yaptı, sabra vurgu yaptı, kardeşliğe vurgu yaptı. Sahabe neslinin ileri yaşlarına kadar yaşadı. İslam'ın Arabistan'ın ötesine yayılmasına tanık oldu. Müslüman toplumunun büyümesine tanık oldu. Hayatı bize İslam'daki büyüklüğü hatırlatıyor. Komşuna yardım etmek, bilgiyi korumak, önemli anlarda sağlam durmak. Cabir gibi sahabeleri hatırlamak kusursuz biyografilerle ilgili değildir. Öncekilerden cesareti öğrenmek, tevazuyu öğrenmek, bağlılığı öğrenmekle ilgilidir. Örnekleri bugün bize ilham versin. Allah onlardan razı olsun.